Şimdi e, burada tansiyon ayarlarıyla oynayıp ne gibi sorunlar olduğunu size göstereceğim. Bakın şöyle beşe getirdim. Sona, hatta altıya getirelim ya da yediye. Bu arada ipimi de değiştirdim. Bakın ipim dikmiyor. Atlamalar yapıyor. Size gösteriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi alttaki ipliği, beyaz ipliği yukarı çıkardı bakın. Gördünüz mü? Dengesiz şekilde. Şöyle arkasını da göstereyim. Kastı ve arkadan turuncu ipler, öndense beyaz ipler yukarı çıktı. Tekrar tansiyon ayarımlı oynayacağım. Bu sefer sıfıra getiriyorum. Bu sefer de gördüğünüz gibi arkası iplik topladı. Şimdi ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Bu tansiyon ayarını tamamen dikerken siz yapacaksınız. Evet, üstten çok güzel görünüyor ama arkası iplik topladı. İplik topladığı için de gördüğünüz gibi dikmemiş yani. Biz iki ipi diktiğimiz için çektiğimizde sökülecektir. Tekrar tansiyon ayarımı üçe getiriyorum. Bu arada elektronik makine, makinaların en güzel özelliği de dikerken kesmeye bastığınızda kendinin düğümlüyor olması. Gördüğünüz gibi biz e, bazı makinalarda ben size diyorum ya, elinizle arkadaki ipi getirip böyle düğümleyip kesin diye. Elektronik makinaların çoğunda bu arkadan düğümleme sistemi kendiliğinden var. Gördüğünüz gibi gayet muntazam dikmiş.
Düğümünü yaptı. Şimdi az önce tansiyon ayarıyla yukarıda tekrar oynadım bakın. dörde getirdim. Yani benim ideal tansiyon ayarım üç. Ve üçte, pardon, iğnemiz çıkmış. Bu arada şunu da gösterelim. Bu kolumuzu daima kendimize çeviriyoruz bakın. Asla dış kısma doğru çevirmiyoruz. İç kısma, kendimize doğru. İğnemizi en son noktaya kadar yukarı çıkarıyoruz. Bu çok önemli. İğne takıcılarda şuradaki bölümden ipimizi geçirip buradaki kancaya oturtturuyoruz ipliğimizi. İpliğimiz çok gergin değil. Yavaşça geçiriyoruz. Sonrasında baskı ayağımızdan ipimizi arkaya alıyoruz. Dikmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi benim tansiyon ayarım üçte. Siz de böyle kendiniz deneye yanıla tansiyon ayarınızı bulabilirsiniz. Yardımcı olabildiğimi düşünüyorum. Şimdiden size kolay gelsin.